Bir güneş daha battı ömrümden, takvimlerden bir yaprak düştü ve bir gün daha bitti sensiz. Yine bir ben varım karanlığın içinde, hayaline uzanan ellerimle kaybolan günlerimi arayan, yüreği yaralı bir ben varım. Sesim kesiliyor bazen, sessiz kalıyorum düşlerimde seni her görüşümde. Keşke, keşke şimdi yine gelsen ve nefesim kesilse. Bilmeni isterim, hiç kimse dindiremez gözyaşlarımı bir damla gülüşünden başka. Bu gece bir dünya düşündüm ikimize, bir yol çizdim hayalimde. Bir ucunda sen, bir ucunda ben olan ince bir yol. Senin yolların bir gün bana çıkar mı bilmiyorum ama ben yolumdan hiç dönmedim. Kimi engel gördüysem önümde hepsini ardımda bıraktım. Her şeye rağmen sevdim seni, utanmadım. Çünkü ben utanacak hiçbir şey yapmadım. Gecelerce bekledim seni. Ne bir mesajın geldi ne de düşlerime düştü yolun. Resimlerin hep başucumda. Ne zaman yüzüne baksam gittiğin güne ağlıyorum. Öyle geceler yaşadım ki bazen ellerim kalbimde uyudum. Bazen de yüreğim ağzımda bekledim sabahı. Hani her gecenin, her karanlığın bir sonu vardır ya. Sen gel, gel bir de bana sor. Güneş doğuyor doğmasına da gözlerinin olmadığı her yer kabir gibi zindandır bana. Gittin ve ben gidişine değil, geride bıraktığın mazide kalan güzel günler için yanıyorum. Zor biliyorum, aklıma yatmayan düşünceler ve yanımda olmayan bir senin hayaliyle aynı odayı paylaşmak içler acısı. İşte ben hep böyleyim. Güneşin doğduğu andan gün batımına kadar.